Hepiniz tekrardan bir mini futbol videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Çok kötü vurdum, çok kötü vurdum. Bir de paketimizi de açalım. Dükkanda ne varmış? Abi dükkanın içi istediğim gibi oyuncular olmuyor ya. Bir binlik kanada deneyelim arkadaşlar şansımızı. Umarım kazanabileceğimiz bir maç olur. Daniel geldi 472 gücünde. Bakalım kardeşimiz nasıl oynuyor. 5 3-2. Oo. Kalecimizin forveti başa baş. Ya peki hoca bu ne? Adam iki kere üst üste geldi kaydı, bu ne? Ne? Abi sen ciddi misin? Abi ne oldu oyunculara? İnanmıyorum. Vallahi Daniel'in bot olduğundan şüphelenmeye başladım ya. Hadi hayırlısı. Evet zaten ben kayınca bana faul ver oyun. Gerçekten öyle ya. Ben kayınca bana faul ver. Evet gerçekten harika arkadaşlar. Tamam. Demir.
Harika Paul ya. Şu rövaşatayla abi taşıdın takımını. Helal olsun aslanım sana ya. Direkt bir kritik rövaşata. Tamam. Rakip iyi oynuyor arkadaşlar. Dikkatli oynamamız lazım. Bak işte ya. Hiçbir şey belli olmaz. Hiçbir şey belli olmaz. Tamam. Top yeter ki rakibin sahasına dursun arkadaşlar. Evet, peki bu ne abi? Ben gerçekten merak ediyorum. Bu ne? Yani Allah rızası için birisi bana açıklayabilir mi şu durumu ya? Al kardeşim. Hatta zaten yemin etmiş bugün atmamaya ya. Tamam. Adam eli ayağı birbirine dolaştı. Tamam. Evet abi, top gelmeden kaysın. Tut tut tut. Allah'ım gerçekten çıldırıyorum bak. Gerçekten çıldırıyorum ama ya. Bilmiyorum. Gerçekten sinirlerim bozuluyor bak şu tarz durumlarda ya. Yani bir maç atmaya giriyoruz şu oyuna. Demir aslanım benim. Roket gibi yapıştırdı bir anda. 2-2 yaptık durumu. Hadi çocuklar. Hadi. Hiçbir şey zor değil. Hadi benim. Şu altın gol işin en nefret ettiğim kısmı arkadaşlar. Abi bana gelince mi tutuyor ya?
Hiçbir şey yok. Bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey. Zaten şu oyunun başından beri hani bir tane faul bile kullanamadım. Evet, adam bir de kaleye çekip atarsa. Evet, penaltı vuruşları harika. Ne? Abi inanmıyorum ama ya. Evet abi, dışarıya vur ya. Ya gerçekten harikasın ya. Evet abi, gerçekten dışarıya vur ya. Gerçekten süper. Gerçekten süper. Bak yanlışlıkla bastım ya. Abi hiçbir şey demiyorum. Bugünlük bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yine bir bot rakip geldi büyük ihtimal. Bilmiyorum. Bir kayıttan sonra videoyu tekrar izleyeceğim. Ona göre bakacağım. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler diliyorum.